Merhaba, herkese iyi akşamlar. Yine biz üçüncü gündeyiz. Cildimiz dolgunlaşmaya, elastikiyetini arttırmaya, çene kontürü ve göz çevresindeki o yorgunluğun geçtiğini üçüncü günde görebiliyoruz. Bugün uygularken sizlere asimetri yüzlerde ürün uygularken nasıl uygulayacaksınız onu anlatmaya çalışacağım. E, yüzümüz simetri, asimetrilik yok ama varsayarak götüreceğiz. E, eğer yüzünüzü çok net tanıyorsanız, asimetriliği de hissediyorsanız, e, anlattığım gibi uygularsanız asimetriliğin zamanla simetriye döndüğünde göreceksiniz. E, inanın e, küçük dokunuşların, küçük masajların yüzümüzde e, bir cerrahi operasyon kadar etkili olduğunu sizler de göreceksiniz. Yine her zaman yaptığımız, unutmayın diye, e, cildim temiz, duştan çıktım. Gerçekten bir daha temizlemem mi lazım? Siz yine ürünlerinizin içerisindeki ürünle tekrar temizleyin. Ama muhakkak e, ciltte kalmayacak temizleyicilerse muhakkak suyla durulayın arkadaşlar. Yine biz köpük kullanıyoruz. Köpük biraz daha otuzlu yaşlardan sonra olguna doğru giden ciltlerin e, sütle köpük arasındaki bir versiyonu. Hassas ciltlere de uyguluyoruz biz bunu. Bana bugün çok sık e, sordular, yazdılar. İşte nasıl bir serum kullanmalıyız? Göz çevremiz ne olmalı? Her cilt tipine ayrı öneriyoruz. Bana resimlerinizi yollarsanız, cildinizi biraz bana anlatırsanız o konuda da destek olmaya çalışacağım. Evde kaldığımız şu günlerde kimseye ihtiyacı olmadan cildimizin bakımlarını, yor-, yüzümüzdeki yorgunluğu çok rahat toparlayabiliriz. Cildimizi bütün olarak temizledik. Yine kullandığım pamuk petler çok rahat oluyor arkadaşlar. Şu anda cildimizi temizledik. Tonik uygulayacağız.
İnanılmaz güzel bir ferahlık verir cilde. Uzman desteği olmayan ürünler almayın arkadaşlar. Yazık o paralara. Cildinize hiçbir faydası olmuyor. Uzmanlardan destek alırsanız cildinizi inceleyerek en doğru ürünü sizlere tavsiye edeceklerdir. yirmi yıllık ürün uzmanlığım var. Bazı danışanlarıma öneririm. Şunu kullanır mısınız? O kadar çok ürün var ki Zehra Hanım, hangisini kullanacağımı şaşırıyorum diyor. Diyorum ki getirin, ben size seçeyim. İnanın cildine bir veya iki tane uygun ürün çıkmıyor onlarca ürünün içinden. Evet, şimdi dedik ki cildimizde asimetrilik var. Yani bir yanağımız ince, bir yanağımız daha toplu, geniş. Serum aldık elimize. Diyelim ki cildimizde, yüzümüzde bu yanağımız biraz daha dolgun, bu yanağımız da daha ince. Ee, onun görsellerini, ona benzer görselleri ben sizinle paylaşacağım. Ne demek istediğimi, yüzünüzü tanıyorsanız çok iyi e, anlayacaksınız beni. Cildimizin neresinde? İşte yanaklarımız mı birbirine eşit değil? Çene kontürümüz mü birbirine eşit değil? Gözlerimiz mi birbirine eşit değil? Biri aşağıda, biri yukarıda mı? Çok e, bazı ünlülerde de rastlıyorum ben buna. Bunu düzeltmek gerçekten natürel bir şekilde ve kullandığımız ürünleri uygularken mümkün. otuz gün her gün ürün uygulama mı çekilir? Evet, ısrarla. Çünkü yirmi yıldır ısrar ettiğim konulardan biri. Evde kullandığınız, bizim yaptığımız anti-aging uygulamalardan sonra Zehra Hanım bu cildimin gençliği ne kadar sürecek diyorlar. Kullandığınız ürünleri doğru kullanırsanız yıllarca sürecek. Çünkü biz dolaşımı, oksijeni ve kolajeni çalıştırdık ve cilt kendi kolajenini kendi üretiyor. Ayrıyeten kullanacağınız kolajen kapsüllere de ihtiyacınız yok. Yanağımızda eğer dolgunluk buradaysa yukarıya doğru, eğer çenemizde yanağımız aşağıya doğru indiyse, bu taraf daha genişse çene kontürümüzü belirleyerek ürünü kullanıyoruz. Ve buradaki evet diyoruz, sen böyle olmalısın. Göz kapağımızda düşüklük varsa serumumuzu muhakkak biraz yanaklarımızın üzerinden şakaklarımıza doğru alıyoruz. Çünkü buradaki kasları da çalıştırıyoruz. Yüzümüzü biraz da ifadelerle, e, mimiklerle e, daha çabuk yaşlandırıyoruz arkadaşlar.
Sağlıksız beslenmeler, mamalar, çaylar, bunlar da çok zararlı. Çok çabuk yüzün yaşlanmasına neden oluyor. kırklı yaşlarda otuzlu yaşlar gibi olabiliriz arkadaşlar. elli yaşlarda kırklılar gibi, kırklı yaşlar. Biz yıkadık, tonikledik ve yine cildimizin bir tarafına uyguladık. Çekimden sonra biz diğer tarafına yine uyguluyoruz. Yüzümüzün diğer tarafını. Asimetri olduğunu düşündüğümüz noktada eğer üç dakika buraya yapacaksak bir dakika daha ince olan yüzümüze yapalım ki e, o yüzümüzdeki asimetriliği simetri haline çevirelim. Göz çevremiz. Yorgun gözlerde masaj çok işe yarıyor arkadaşlar. Ve kullanılan ürünler buna çok destek oluyor. Çünkü o kadar büyük argeler var ki bu ürünlerin arkasında. Gelişi güzel değil arkadaşlar. Ee, yıllarca e, bilimsel çalışmalar yapıp bir ürünü ortaya çıkartıyorlar. Ee, basit şeyler de değil. Emin olun, gözlerimiz daha ışıl ışıl, daha berrak bakacak, yorgunluk gidecek. Yaşımız kaç olursa olsun. Bugün bir danışanımız yazmış. Çok ileri yaşlardayım. Aynı etkiyi ben de sahip olur muyum? Kesinlikle. Göz çevremizde uyguladık. Bu ürünlerin hepsi olmak zorunda mı diyorlar. Yoksa elinizde serum da yeterli. Sadece gece kremini de kullanabilirsiniz. Ama varsa bir bütün kullanın. Hepsinin işlevi farklı. Gördüğünüz gibi çok fazla boca etmiyorum. Cildin ihtiyacı kadar. Zaten onu hissediyorsunuz. Evet. Muhakkak kullandığımız her ürünü boyun bölgemizde, eğer ayrı bir boyun kremimiz yoksa, yine gece kreminden sonra çene kontürümüzü belirginleştiriyoruz. Gıdımız varsa yarın da gıdı bölümünü anlatayım arkadaşlar. Boyun inceltme ve gıdıyı yine ürünleri sürerken anlatayım. Ve bugün de sonlandırdık ama yüzümüzün tam ortadan bakarsak sıkılığı ve doluluğu daha aydınlık, daha fresh, uygulanmayan yüzümüze göre daha sıkı, daha aydınlık. Ve biz şu anda çekimden sonra diğer yüzümüzün diğer yarısına uygulayacağız. Herkese iyi akşamlar. Merhaba. Herkese.